Anlatmak istediğim o dönemdeki mevzu şuydu. 2005 yılında bir plan ortaya çıkmıştı. O cemaat, yani Mason localarının sağdan gösterilen, örgütlenen, küresel aklın yönettiği cemaat kullanılarak bir algı oluşturulup psikolojik olarak ve siyasetle etkilenerek Vatikanlaştırma projesi yürütülüyordu.
Hı hı, tamam.
Bir anda durumdan vazife çıkarak, çünkü değerli arkadaşlar, gazeteciler, akademisyenler, istihbarat uzmanları da havuz yapınca ben kendimi feda ettim tabiri caizse. Bunu anlatmam lazım dedim. Yani çünkü devlet aklıyla, bürokrasi aklıyla, maaşlı akılla bunu yapamazsınız. Çünkü sizi biri engeller, emir çıkar, imza atmanız lazım. Bunu yayınlamamak için birinin kendini feda etmesi dedi. Operasyon yapacaksınız. Tam o arada da bir ajanstan fotoğraf geçilmiş.
Kapağı bu kitabın. Hı hı.
Bu animasyon kapak değildir bu. O arada Türkiye'ye gelecek olan 2005 yılında Benediktus ve çağıran da patriklik, devlet çağırmıyor. Gel buraya diyor. Nedir o? Ben seni diyor ağırlamak istiyorum. Sen kimsin de devlet içinde devlet patriği çağırıyorsun? Biz de davet etmemişiz. Ayasofya Patrikhane gezmeyle bizi gol atacaklar tabiri caizse. Kaba tabir olabilir ama.
Hı hı.
Şimdi gerçek resimde şu, o aralar Almanya'da Papa Havra'ya gitmiş, şu resmi vermiş. Vallahi bilerek mi çekmiş, bilmeyerek mi çekenden Allah razı olsun. Menorah Şamdanı'nın arkasında Papa'nın resmini vererek anlatmak istediğim mevzuyu, kompozisyonu resmetmiş. Arkadaşa dedim ki ne olur bu resmi ver. Sağ olsun o da gazeteci olarak resmi ajanstan indirdi ve hemen biz kompozisyona koyarak dedik ki bu Judaizmin, Siyonist Yahudilerin paganist bir merkez.
2'yi de alalım.
Vatikan bul dedik hatta biz İstanbul gibi.
O da diğeri ikinci yeni baskısı olan Ayasofya kitabı.
Merkezi, evet, sonraki baskısı, en son baskısı da o.
Şu elimdeki kitap.
Ve bu şekilde bir operasyon yapıyorlar. Büyük Orta Doğu Projesi içerisinde hemen Aytunç abiye gittim. Bir röportaj hazırladık.
3'ü alabilir miyiz? 3, 4, 5 diye gidelim.
Ve onunla birlikte
Görseller var. Beraber çekildiğiniz resim. Evet mesela burada kitaptan da.
evet sağ olsun hemen canlı röportajlar serisiyle Aytunç abi tabii yılların ezoterik uzmanı, okültist uzmanı, özel yetiştirilmiş, bunun Şam ayağını, Filistin ayağını, bunun Kudüs ayağını, Ayasofya ayağını nasıl bir Judaist Hristiyanlık adı altında Türkiye'de bir sur içi merkez oluşturduğunu tek tek anlattı.
Burada bir haber küpürü var Hürriyet'in. Kitaptan yine bir alıntı bu.
Evet.
Siz,
Orada Atnagoras'la zaten Amerikan bir günde Türk vatandaşlığı yapılan Atnagoras Türkiye'ye geliyor ve oradaki papayla görüşerek yıllar sonra Ortodoks ve Katolik kardeşliği Türkiye'de örgütleniyor.
Müslüman toprağını öptü başlığı atmışlar.
Sırf bu amaç için.
Diğer görseli alalım. Diğer görsel.
Yine kitaptan.
Cevdet Sunay karşılıyor. Süleyman Demirel zamanında tabii Cumhurbaşkanı 6.
Cevdet Sunay karşılıyor.
Paul, tilki gibi surata bakar mısınız? Verdiği poza bakar mısınız? <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'ne neler yaptırıyorum şeklinde. Süleyman Demirel şeyde havaalanında kırmızı halılarla kaplıdır. Bu adam nereye geliyor? Ayasofya'ya giyen müze olarak gezmeye geliyor ve iki lafında bir Ayasofya Kilisesi diyor. Operasyona bakar mısınız?
Ayasofya Kilisesi diyor.
Ve bu süreç tabii Atnegoras, 6.
Algıyı veriyor orada.
Paul, ondan sonra nedir o? Jean Paul, arkasından Benediktus ve en son gelenle Ratzinger'le sizi Cenab-ı Allah neden kurtardı ya? Türk halkına soruyorum.
Şu son olay o kadar önemli bir olay ki.
Yani şu rahmetli Aytunç Altındal'ın, şu akademisyenlerin verdiği mücadeleye Türkiye uyurken, bilmezken o cemaat, çok özür dilerim, fare çişliye çişliye kulağı uyuşturuca uyuşturuya yermişler derler. Yani bu şekilde yer kulağı uyuşturduğu bir zamanda verilen mücadeleye bakar mısınız? Ne tehlikeden kurtulmuşuz biz.
Evet, diğer görseli alalım.
Sancağınızı veriyorsunuz. Sonra sadece orası kalmıyor hemen Murat Bey, kanlıyım.
Burada yine hocam şöyle bir görselimiz daha var.
Evet, orada da tabii.
İçeride tabii ziyaret ederlerken.
Bakın orada dua ediyor. Sen burası diyor kutsal alan değilsin, müzesin diyorsun. Sen orada dua ediyorsun. Ondan bir hafta evvel bir Müslüman genç orada namaz kıldı diye içeriye alınıyor zamanın hükümeti tarafından. Ve bu geliyor uluslararası bir yerde, müze dediği yerde nedir o? Ayin yapıyor. Kendi çapında küçük bir ritüel yapıyor. Bir hafta önce, ondan bir hafta önce, tabii ki öyle canım, iş oraya gidiyordu.
Yani bizim burası diyor kendine göre aslında. Mealen o.
Aynı iş oraya gidiyordu.
Evet.
Bir sene engellettik bunu.
Başka görselimiz var mı bundan sonra? Varsa onu da alalım. Buyurun hocam, siz devam edin.
Şimdi şöyle söyleyeyim, burayı kaçırmadan seyircilerimiz. Eyüp, Fatih, Eminönü, Aksaray, zamanla karşı taraf Karaköy, Beşiktaş, Vatikan benzeri özerk alan olup kendi kanunları, hukuki projeksiyonları olarak yönetilecekti. Yani İtalya'nın içindeki Vatikan gibi olacaktı. Proje buydu.
Yine sizin kitabın içinden bir görselimiz var.
Tabii, aynen bak minaresiz Ayasofya bugün hala Yunanistan'da paylaşılan resim budur.
Minaresiz Ayasofya.
Buraya getireceklerdi. Karşısında Sultanahmet.
Şeyde yaptılar ya, bir tane Rus vekil bundan yaklaşık yine 5-6 sene biz akıl oyunları zamanında o görseli vermiştik.
Evet.
Bir milletvekili geliyor, bir resim çekiliyor ama hani şey yaparlar ya böyle uzaktan çekilirsiniz, onu elinizi uzattığınızda sanki ona bir müdahale ediyor.
Evet. Evet.
Eyfel Kulesi için yaparlar falan.
Evet.
Onun gibi elini uzatarak kendi haçını tutuyor. Arkada Ayasofya görünüyor. Ayasofya'nın o kubbesinin üzerine hacı tutuyor. Öyle bir fotoğraf çekildi.
Bir şey söyleyeyim size.
Bu basına yansıdı.
Ağzınıza sağlık. Bir şey söyleyeyim size. O Rus değildir. Niye Rus değildir diyeceksiniz? Çünkü zamanında Yunanistan hesaplarını, Helen hesaplarını Rus ordusu üzerinde bize dayatanlar da Rum subaylardı.
Rus ordusunun içerisindeki askeri rütbeye gelmiş Rum subaylar. Kitapta da bu da var. Siz o zaman onu Rus zannediyorsunuz. Hayır, Rus rütbesi giymiş Rum subaylar. O yüzden bizim 15 Temmuz'da ordumuz nasıl kuşatılmışsa ordular kuşatılıyor. Rus ordusundan bir hareket gelmişse bunu birebir Putin'le çözmenin işte yararı burada. Acaba içerideki bir Rum pilot mu, bir Rum birlik mi bu işi yaptı? Devletlerin bir arada bu işleri halletmeleri lazım.
Bizim uçak düşme olayında da zaten onlar aynı bu şekilde ortaya çıktı.
Tabii ki öyle. Ülkeleri böyle birbirine düşüyorlar. Tabii ki sizin içinizde de dönme, devşirme bir tane subay var. Üst rütbeye gelmiştir veya bir karar alır. İçişleri Bakanı olur, Dışişleri Bakanı olur. İş Türkiye Cumhuriyeti'ni bağlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Kaba bir tabir söyleyeceğim de söyleyemiyorum. Hani cinsini sevdiklerime dikkat etmek lazım.
Peki şimdi tabii bu görsellerle kitapta da var. Böyle bir Vatikanlaştırma projesi adı altında dinler arası diyalogla da bunu yumuşatarak halka böyle alttan vere vere bu projeler yıllardır yapılmaya başlandı. Şimdi şu an en son açılmasıyla, ibadeti açılmasıyla ne oldu? Bu artık bir son mu verildi yoksa bunlar yine mücadelesine devam edecekler mi? İşte bu atıyorum önümüzdeki 100 senede de hala bu projeler nasıl, şekil mi değişti, isim mi değişti?
Tabii tabii. Ya zaten şimdi
Çünkü dinler arası diyalog gitti ama başka isimler de şu an başka isimler konuşuluyor şu anda.
medeniyetler arası gelecek. Tabii isim yok. Kültürler arası, medeniyetler arası yani şu kaptan çıkar bu kaba girersiniz, jölelersiniz. Nedir o?
Bununla ilgili projeler denk geliyor, görüyoruz.
Tabii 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 bitmez. Bakın diyorum ki bu ülkenin aydınlarını ama Muhammed İkbal gibi gerçek aydın diyor, aydın namusunu satmayandır.
Hı hı.
Yani devletine, milletine, din adamına bile Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şerifi, sünneti önüne koyacak. Şiarınız buna uymuyor gibisinde. Gerçek aydın odur diyor zaten Muhammed İkbal. Aydın namusunu satmaz. Onlar kendilerine ne kadar aydın deseler, üniversiteler açsalar o isimde hiçbir aydın olamaz. Aydın dediğin adam Cenab-ı Allah'ın kural ve edep ve adabına, ahlakına, adaletine zeval vermez. İmam Gazali Hazretleri gibi devletini de edebiyle sigaya çeker doğru bir üslupla. Şimdi bu bitmeyecek. Biz kıyamet kuşağıyız. Ve işin enteresanı bu 10 yıl sonra değil. İnan yarın çok hızlı değişecek şekilde her şey değişiyor. Hani dikkat edin şu 10 yılınızda Efendimizin hadis-i şerifleri buyurduğu gibi yıllar ay gibi, aylar hafta gibi, haftalar gün gibi, saat gibi geçecek demiyor mu?
Evet.
Çok hızlı olabilir. O yüzden nehir üzerinde at değiştirilmez. Siyasi olarak, sosyal olarak, ahlaki olarak yapılanıp milli seciyeli kadroyu partimiz dahil olmak üzere askeriyemiz dahil, ekonomik sistemler dahil kurmak zorundayız.
Bu arada Devlet Bey, Sayın Devlet Bahçeli de çok dik durdu bu konuda.
Evet. Ya zaten programdan önce de söyledim.
Çok iyi, çok çok büyük destekleri vardı.
Yani çok dua ediyoruz ve bu konuda en büyük teşvikçi ve bu işi sürekli olarak camiasıyla birlikte teşvik eden hep beraber Allah razı olsun büyüklerimize, kardeşlerimizle birlikte bir takım.
Oldu. Partiler üstü. Biz buyuz zaten. Devletiz.
Gerçek bir Cumhur İttifakı oldu.
Zaten budur zaten. Bunun için çok yıllarca mücadele ettik. Ya erdemli insanlar yarışırken kadrolar kurar ama milli, manevi, mukaddes mevzulara geldi mi hemen cem olur. Aile gibidir. Kardeşler arasında husumet olabilir ama aileye, devlete bir refleks olduğu zaman hemen düşmanlıklar, hizipler, çekememezlikler kalkar aradan, on parmak bir araya gelir. Yumruk olur. Şimdi bu edep adabı bunda gösterdiğimiz gibi yine diyorum Allah şahidimdir. Ekonomi, milli ekonomi, uluslararası sektöre açılmış, içe kapanmış değil.
O kitabı bende de var, gösterelim. Çok çok önemli. Başlık da çok önemli. Türkiye'de petrol kime saklanıyor?
Evet.
Hakan Yılmaz Çebi hocamın kullanılamayan zenginlik zenginlik değildir.
Çok sağ olun. Değildir.
Şurada iki ibare.
Zenginlikleriniz uluslararası şirketler gelecek mi? Gelecek. Ama masada benim kurallarım olacak, yüzdelerim olacak. Beraber çıkacağız, kapanmayacağız. Evet, dünya hakikaten küresel oldu. Tamam. Ama o Siyonist aklın, paganist aklın, şeytan aklın dünyası değil. Benim ilahi edep adaletimle küresel sermayeyi kontrol edeceğim akıl bende de var. Raconsa bende de var. Bak Libya'ya da gidiyorum. Ama Libya'ya giderken Batman'ı, Siirt'i, Tillo'yu, Adıyaman'ı, Gaziantep'teki emanetimi, Kütahya Emet'teki emanetimi, işte bir yerdeki toryumlarımı onlara da sahip çıkacağım. Yani orada masa kuruyorsam buradaki masayı da zengin tutacağım inşallah.
İnşallah. Şimdi hocam son bir 5 dakikamız falan var. Metafizik kısmına aslında girmek istiyorum ben. Ayasofya'nın o manyetik alanına, siz o konulara çok hakimsiniz.
Evet.
Özellikle metafizik <laughs> kısmına çok hakimsiniz.
İnşallah.
Şöyle bir 4-5 dakikayla <laughs> öyle mi?
Yoksa ayakta duramazdık o kısma hakim olmasa. Adamı ayakta götürürler, aklını alırlar vallahi. Hayatın iki yönü var çünkü.
Ama burada bir sıcaklık var şu anda stüdyoda.
Var.
Tabii şeylerden, <laughs> ışıkların da etkisi var ama ekstra da bir sıcaklık da var.
Evet, bayağı bir terliyoruz ama
Bir manyetik alan hep konuşulur Ayasofya ile ilgili. Ne düşünüyorsunuz? Bir de orada bir metafizik oluşum
tabii.
altında de söylenir Ayasofya'nın.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. O alan zaten, yani o tepe, orası da tepe olarak geçiyor. Yedi tepeden bir tanesidir o tepe.
Evet.
Haliyle o bölge dünyanın manyetik alan olarak sahası çok açık olan bir saha. Zamanında biliyorsunuz oraya milyon taşı da oradaydı. Yani dünyanın merkezi oraya ilan etmişler ve hangi şehre, ülkeye ne kadar mesafe olduğu da o taşa göre belirleniyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Mısır'dan bu kadar ehemmiyet verilmiş, bu kadar insanın taşıdığı, günlerce, aylarca kurmaya çalıştığı gemilere yüklediği sütunlar babasının hayrına gelmedi.
Adam oraya o sütunları dikerken biliyorsunuz onlar paganizmde ereksiyonu yani hakimiyeti, döllenmeyi, üremeyi temsil eder. Şekilleri de ayıptır söylemez ama o yüzden öyledir ve üstünde bir takım kralların ve oradaki ritüellerin figürleri vardır orada. Adamcağız oraya özellikle Justinian ve öncesi alıp da bu sütunları boş yere dikmedi. Mekke, Medine nasıl kutsal bir alansa, nasıl dünyada manyetik alan olarak göksel kapılarla iletişim alanıysa, müsbet, rahmani veya şeytani alan açıklığı varsa, pozitif alan açıklığı varsa hava sirkülasyonu olarak da çok önemli. Çünkü orada hava sirkülasyonu çok yüksektir. Zaten Siyonist Yahudiler şehirlerini böyle hava sirkülasyonu, rüzgarı çok olan alana kurarlar. Çünkü çocuklar sağlıklı yetiştirir. Bak bu yönü de var. Hem metafizik, hem sosyolojik, hem psikolojik. Hala orayı, o tepeyi alan hakimiyeti olarak kabul etmişler. Sütunları dikmişler. Biz de ne demişiz? Alan hakimiyetinde Rahmani kuşak olarak biz de oraya Topkapı Sarayımızı koymuş muyuz? Camiye çevirmiş miyiz? Karşısına Sultanahmet'i yapmış mıyız? O neyi koymuştu? Yerebatan sarnıcını koymuştu. Medusa heykeli, yılan kafalı heykel niye vardı orada? Aa, mitolojik. Abdülhamit Han zamanında orada o tarz varlıklar sessiz sedasız halk galeyana gelmesin diye bulunup gömüldü. İnsi, cinni ifritler vardı orada. Yaşam sahalarıydı oranın. Adalara giden orada şeyler var, tüneller var. 10 bin, 20 bin evvelinde kurulmuş uygarlıklar var. Bu dünya kaç kere çarşaf değiştirdi? İstanbul kaç kere çarşaf değiştirdi? Haliyle bunların arkeoloji müzesinde bir takım kralların silüetleri var. Hatta bunu bilmezler.
Lahitleri var.
Peygamber lahitler var. Lahitin içinde bir takım suretler, silüetler var. Ve bunların bir kısmı hatta bir ara gündeme getirildi. Bu peygamber emanetleri de oraya çok yakın olduğu için rahatsız ediyor mu, taşısak mı diye muhabbetleri var bu arkeoloji müzesinin. Kolay işler değil. Adam o yüzden Osman Hamdi oraya arkeoloji müzesi içinde o emanetleri dikti. Başka yer mi bulamadın?
Kesinlikle. Bu arada da
1800 küsürlü yerlerde, 900'lerde kuruyorsun. Orada kutsal emanetler var. Orada Topkapı var. Orada Sultanahmet var. Nereden çıktı bu paganların, krallarının lahitleri bilmem ne? Ha Efendimiz'e dünyadan gelmiş. Git kur şeye, başka tarafa.
filmlerde de çok fazla işlediler ya. Mesela Dante filminde de ben daha önceki programda da görsellerini de vermiştik. Cehennem filmi Dante'nin.
Evet.
Nicolas Cage değil. Tom Hanks'in başrolünü oynadı. Buradan izleyicilerimizi de hatırlatmış olalım. İzlemek isteyen izleyebilir. Şöyle bir ibare var. Diyor ki dünya nüfusu fazla 500 milyonu geçmemeli. Yani bu örgütsel yapının devamlı söylediği, pompaladığı şey.
Evet.
Ama ilginç olan şu. Film Türkiye'de çekildi. Mesela birçok insan bilmez bunu.
Ayasofya'ya geliyor. İşte bir poşetin içerisinde bir zehir var. Tehdit anlamında da, insanların ölmesi anlamında da o zehir bir şekilde kanaldan boğaza verilecek ve insanlar ölecek. Bakar mısınız İstanbul'da?
Tabii kanaldan.
Ve Ayasofya'da uzun bir sütunun, bu sahne bizzat filmde var. Sütunun dibinde bulunuyor. Onu alıyor oradan, sözde ajan, işte CIA ajanı, biz işte dünyayı kurtaracağız biz algısı verildi ya her zaman.
Evet.
O poşeti alıyor. Nereye gidiyor? Yere batana gidiyor. Bu sahnelerin hepsi var filmde.
Tabii.
Yere batana gidiyorlar. O suyun içerisine sokuyor onu. Çünkü oradan patlarsa eğer kanaldan gidecek.
Belki montajda onu verirseniz iyi olur. Bu arada ekleyeyim, programında verirsiniz.
Orada patlatılıyor. Onu hazırlamadık ama izleyicilerimiz o filmi izlerler. Bizzat bu sahneler var.
O sahnelerden şeye koyabilirsek programın <laughs> şeyini.
<laughs> Geç kaldık ama
Öyle mi? Tamam. Sorun yok.
yani devamlı bu amelleri devam ediyor. Filmlerle gösteriyorlar. Her şeyde bizzat beyanlarında var zaten.
Tabii tabii. Yılan kafalı.
Biz güçlü olacağız.
Tabii yılan kafalı Medusa bir ifriti temsil ediyor ve orada ayin yapıyorlar.
Kesinlikle.
Zaman zaman o yere batan sarnıcıyla ilgili değerli araştırmacılar da zaman zaman yazılar yazdı. Uzun süre, hala yapılıyor mu bilemiyorum. Uzun süre gizli ayinler kapatılarak yapıldı ama son yıllarda özellikle son hükümetle birlikte Medusa ciddi takibe alındı.
Şu an su bile yok.
Eskiden eski hükümetler zamanında orada gizli külahlı adamlar resimleri de var. Biz o zamanlar bunları gündeme getirdik internet sitelerinde. Hiçbir kimse yazdırmadı. Değerli araştırmacılar da bize servis yaptılar. Orada gizli gece ayinleri yaptılar orada. İstanbul'a bir takım kitle büyüleri yapmaya çalıştılar.
İnşallah bunların hepsi, inşallah hepsi bunların son buldu. Ayasofya'da ibadeti açılıyor. Gidecek misiniz Cuma günü?
Allah'ın izniyle. Biz zaten oraya o mescit açık hep beraber inşallah.
Bir cuma, ilk Cuma'ya gidiyor muyuz?
Mescidin açıldığı zaman da bile Allah kabul ederse gider. Sabah namazında arkadaşlarla kılardık.
İnşallah. Planlayalım beraber hocam.
Allah'ın izniyle haberleşelim o gün.
İnşallah. Eş dost arkadaşlarımız da gelmek isteyen olursa beraber gidelim.
Arkadaşlar o gün tabii. O gün zaten Allah kısmet ederse grup grup kimimiz işte
Hayır, Cuma'dan sonrasında da. Normal başka bir zaman.
buluşalım.
Çünkü bu Cuma çok inanılmaz bir izdiham olur.
Çok güzel olur.
Sirkeci'ye kadar inerler, ben öyle <laughs> düşünüyorum yani.
Doğru. Ya zaten bizim için şimdi şöyle, Allah'ın izniyle halk şimdi ona sahip çıktı mı? Biz garipken sahip çıkarız. Bak merdane söyleyeyim ben. Ben her zaman her şeyin garipken sahip çıkarım. Allah huyumdur böyle. Biri garibe düştü mü sahip çıkarım. Yani gücüm neyse Allah kısmı. Biz garipken sahip çıkarız. <clears throat> Şimdi Allah hepsinden razı olsun. Buyurun AYASOFYA sizin. Ama kimse kalmadığı zaman, bak burada duygulanıyorum. Arkamızda kimse anlatamadığım zaman o hain lobiler, lojalar bizi bunları yazdığımız için nedir o engelleyip gazetecilik yazarlarımız da tek kalanlar, yalnız kalanlar biz tek başına da bu işi yaptık. Allah'a şükürler olsun büyüklerimizde.
Fırsat kolluyorlar.
Şimdi onlara emanet ettik. Garip kalırsa gene ben sahaya çıkarım.
İnşallah, inşallah iyi olacak.
Nedir o? Ben bütün camilerde namazımı kılarım, Ayasofya'da da kılarım ama garipken tadı başka oluyordu.
Evet. Evet, evet.
Şimdi onlara emanet ediyorum.